Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Bir kardeşimiz kürtaja hangi aya kadar müsaade ediliyor diye sormuş. Kürtaja hiçbir aya kadar müsaade edilmiyor. Yani dinen kürtaj yapmak caiz değildir. Yani bunun kaç aylık olmasının bir farkı yoktur. Sadece aylar geçtikçe kişinin vebali daha şiddetli olur. Yani 4. aydan sonra ruh üflenmesi daha kişiyi büyük günah sahibi yapar. Yani bizim burada tabii ki kastımız keyfi kürtajdır. Keyfi kürtajdır. Keyfiden kasıt nedir? Yani mesela bir kişinin rızık endişesiyle bunu yapması keyfidir. Nasıl bakacağım diye yapması keyfidir. Ya da yeter bu kadar çocuklarım, ben bunlara vakit ayıramam düşüncesiyle kürtaj yapması keyfidir. Ancak tıbben ikisinden birisi, yani diyelim ki çocuğun varlığı, o ceninin anne karnındaki varlığı anneye zarar verecekse, onun hayatı tehlikeye sokacaksa o zaman annenin hayatı tercih edilir. Çünkü anne tekrar doğurabilir veyahut anne insanlara faydalı olur bir çocuğa göre. İlim ehli bu konuda o zaman ancak kürtaj yapılabileceğine ruhsat vermişlerdir. Yoksa onun dışında sebepsiz olarak herhangi bir ayda, herhangi bir zamanda kürtaj yapmak doğru değildir ve günahtır. Bundan Allah'a sığınmak gerekir. Ve hâzihi vallahu alem ve sallallahu ala nebina Muhammedin ve ala ali Muhammed.